Merhaba denizcilik meraklıları, tarih tutkunları. Bugün sizleri binlerce yıl öncesine, insanlığın denizlere ilk adımını attığı o büyülü anlara götüreceğiz. Hiç düşündünüz mü, ilk gemi nerede ve nasıl yapıldı? O zamanın imkanlarıyla bu devasa yapıları inşa etmek nasıl bir mucizeydi? Hazırsanız yelkenleri fora edip tarihin derinliklerine doğru inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey günümüzden yaklaşık 60 bin yıl önce atalarımızın basit sallarla suları aşmaya başlamasıyla filizlendi. Ama gerçek anlamda ilk gemi diyebileceğimiz yapılar için Mısır'a, Nil'in bereketli kıyılarına gitmemiz gerekiyor. Milattan önce 4000'li yıllarda eski Mısırlılar papirüs bitkisinin saplarını ustaca bir araya getirerek ilk tekneleri yaptılar. Bu hafif ve esnek tekneler Nil Nehri'nde hem ulaşım hem de balıkçılık için adeta bir devrimdi. Düşünsenize, elinizde sadece bitki sapları ve ipler var ama siz onlarla suyun üzerinde kalmayı başarıyorsunuz. Ancak Mısırlılar bununla yetinmedi. Ticaret geliştikçe ve daha uzaklara gitme ihtiyacı doğdukça daha sağlam ve büyük gemilere ihtiyaç duydular. İşte bu noktada sahneye sedir ve akasya gibi dayanıklı ağaçlar çıktı. Milattan önce 3000'li yıllarda Mısırlı ustalar devasa ağaç kütüklerini kesip onları birbirine halatlarla ve ahşap mandallarla bağlayarak ilk ahşap gemileri inşa ettiler. Metal çivilerin henüz yaygın olmadığı bir dönemde bu gemileri bir arada tutan şey inanılmaz bir mühendislik ve işçilikti. Geminin parçaları adeta bir yapboz gibi birbirine geçiriliyor. Araları zift ve reçineyle doldurularak su sızdırmaz hale getiriliyordu. Bu gemiler sadece Nil'de değil, aynı zamanda Akdeniz'in hırçın sularında da boy göstermeye başladı. Firavun Sneferu döneminde Lübnan'dan sedir ağacı getirmek için 40 gemilik devasa bir filo kurulduğu kayıtlara geçmiştir. Bu gemiler kürekçilerin insanüstü gücüyle ve rüzgarı arkasına alan basit dörtgen yelkenlerle hareket ediyordu. Kaptanlar yönlerini gündüzleri güneşe, geceleri ise yıldızlara bakarak buluyordu. Pusulanın olmadığı bir dünyada her sefer aslında bilinmeze yapılan cesur bir yolculuktu. Bu ilk gemiler sadece birer ulaşım aracı değildi. Onlar medeniyetlerin birbirleriyle tanışmasını, ticaretin gelişmesini ve bilginin yayılmasını sağlayan köprülerdi. Mısır'dan yola çıkan bir gemi, yüklediği tahıl ve papirüsle başka bir limana zenginlik ve kültür taşıyordu. Bu yolculuklar sayesinde farklı toplumlar birbirlerinin icatlarından, sanatından ve fikirlerinden haberdar oldu. Yani aslında o ilkel gemiler bugünkü küresel dünyamızın ilk tohumlarını atmıştı. Gördüğünüz gibi bir kütük parçasından okyanusları aşan devasa gemilere uzanan bu serüven, insan zekasının, cesaretinin ve merakının en güzel kanıtı. O günün şartlarıyla tamamen el gücü ve basit aletlerle inşa edilen bu yapılar günümüz mühendislerini bile hayran bırakacak birer başyapıttır. Onlar sadece ahşap ve halattan ibaret değildi. Onlar umudun, keşfetme arzusunun ve daha iyi bir geleceğe duyulan inancın ta kendisiydi.
Tarihin dalgalarındaki bu keyifli yolculuğumuzda bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.